Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz işçi dostlarım. Bu konu çok önemli. Sizlerden ricam pür dikkat dinleyin beni. Herkesin farklı görüşü var. Herkesin farklı bir tahmini var tabii ki de. Yani ne olacak bilinmez. Şimdi Enver Yavuz paylaşmıştır. Ben de sizlere aktarıyorum. Onu önce söyleyeyim. Toplu iş sözleşmesinin başlangıç tarihi ne olacak? Şimdi her zam alan kurumların ayları farklıdır. Mesela Ocak ayında zam alan kurum var. Şubat'ta, Mart'ta, ondan sonra bile zam alan kurumlar var. Değil mi? Bunlar aynı aya çekilecek mi? Budur arkadaşlar. Soru budur. Bunun cevabını vereceğiz. Bu videoda sizlerden ricam sonuna kadar dinleyin. Bu lütfen sizler için çok önemli. Şimdi Enver Yavuz abinin fikrini, düşüncesini, paylaşımını anlatacağım. Ama kendi düşüncemi de söyleyeceğim bu videoda. Lütfen eklemelerimi de yaptım. Sizlerden ricam dikkatlice dinleyin. Kendi görüşüm nedir onu da görmüş olacaksınız. Şimdi İşkur, Tarım Orman Bakanlığı, Devlet Su İşleri, Karayolları, Milli Savunma Bakanlığı, Orman Genel Müdürlüğü, bu kurumlar Mart ayında zam alıyorlar. Ve iş yerinde çalışan işçileri kapsayacak toplu sözleşmesinin yürürlük başlangıç tarihi de aynı 1 Mart 2025 tarihindedir. Yani 1 Mart 2025 tarihinde sizin toplu sözleşmeniz bitiyor. Neden mi? Neden başlangıç tarihi bu zamandır? 20.11.2023 tarihinde imzalanan toplu sözleşmesinin süresi 24 ay olup 1 Mart 2023 tarihinde yürürlüğe girerken 28 Şubat 2025 tarihinde sona ermiştir. Sona erecektir. 6356 sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nun toplu iş sözleşmesinin şekli ve süresi başlıklı 35. maddesi 2. fıkrası toplu iş sözleşmesi en az 1 ve en çok 3 yıl süreli olarak yapılır. Bakın bu sözleşmelerimiz hep 2 yıllık yapılır değil mi? Toplu sözleşme süresi sözleşmenin imzalanmasından sonra taraflarca uzatılamaz, kısaltılamaz, sözleşme süresinden önce sona erdirilemez. Yani arkadaşlar şimdi çekemezler ileriye, anladınız mı? Çünkü bu sözleşmenin hemen yani bitmesi gerek. 25'i 2025'te 1 Mart bitecek. Öylelikle yeni sözleşme yapılacak. Yani şimdiden bunu yapamazlar yani 2025'te. Kanun hükmüne göre imzalanan sözleşmeler süresince yürürlükte bulunan 9. dönem toplu sözleşmesinin 28 Şubat 2025 tarihinde sona erecektir. Yani bundan önce kısaltılamaz, uzatılamaz, sözleşme süresinden önce sona erdirilemez. Değil mi? Dolayısıyla imzalanacak toplu sözleşmesi yürürlük başlangıç tarihi de yine 1 Mart 2025 tarihi olacaktır.
Lakin bundan önce söyledim ne kadar uzun olacağını, yani fazla 3 yıla kadar uzun olabilir. Şu şekilde bir soru olabilir. Çok fazla soruyorlar zaten işçi arkadaşlarım. Önceki yıllarda toplu sözleşme başlangıcı Ocak ayıydı. Mart ayına nasıl çekildiyse şimdi de Ocak ayına çeksinler. Maalesef az önce söylediğim gibi kısaltılamaz. Ondan yani sözleşme bitmeden de önceden sona erdirilemez. Şimdi sendikalar kanuna göre toplu sözleşmesinde en az 1 veya en çok 3 yıl süreyle yapabildikleri için Ocak ayı başlangıcı olan sendikalar 26 aylık sözleşme imzalayarak Mart ayına çekmiş oldular. Bu dönem ise 2025 yılı Mart ayı başlangıcı olan toplu sözleşmesi 22 aylık imzalarlar ve bu bir sendika dönem toplu sözleşmesinin başlangıcı Ocak ayı da böylelikle çekilmiş olur. Şimdi Enver Yavuz abimin düşüncesi bu şekilde. Şimdi anlamayan işçi arkadaşlarım için ben toparlayayım kısaca sizler için. Yani arkadaşlar 2025 yılında Ocak ayı, Mart, Şubat, yani bundan sonra tüm zam alanlar ayrı ayrı aylarda zam alan kurumlar aynı aya çekilemeyecek. Az önce dediğim gibi kısaltılamaz, sözleşme bitmeden önce sona erdirilemez, uzatılamaz. Bunlar olamaz. Yani bu sözleşmenin önceden bitmesi gerek. Bittikten sonra yeni toplu sözleşmesi döneminde imzalayacakları toplu sözleşmesinin tarihinde mesela 1 ve 3 yıl arası olabilir ya. Bunu mesela hep 24 sene yapmışlar. Bunu mesela 24 yani 2 senelik yapmışlar. Bunu mesela Şubat ayında, Mart ayında alacak işçi arkadaşlarımız 22-23 aylık yapıp da Ocak ayına çekebilirler. Anladınız mı demek istediğimi? Yani tam 2 senelik değil de 2 ay kısıp da mesela Mart ayına 2 ay kesip de 24 ay yapacakları yerine 22 ay yapacaklar ve Ocak ayına gelmiş olacak. Bunu yapabilirler. Bu Enver Yavuz'un düşüncesidir, fikridir, tahminidir arkadaşlar. Onu söyleyeyim öncelikle. Ama benim düşüncemi soran arkadaşlar için bu arkadaşlar %50-50 şu an bunu söyleyebilmek yani imkansız gibi bir şey. Daha toplu sözleşmesinin yani dönemi yani başlamadı. Sendikaların düşünceleri nelerdir bunları bilmiyoruz. Tamam bununla giderler ama yapamazlar. Ben yapamadım, biz yapamadık, beceremedik, vermediler <laughs> her zaman gibi bunları diyebilirler. Yani bunlar gibi cümleler kurabilirler. Bundan dolayı daha bilmiyoruz. Önümüzdeki neler olacak bu sürece dikkatlice inceleyeceğiz. Sizlerle paylaşacağım zaten. Sizlerden ricam arkadaşlar güzelce takip edin, güzelce beni dinleyin. Her şeyi burada ayrı ayrılıkta paylaşıyorum. Dinlemeyip yorum yazın arkadaşlar, ben cevap yazmıyorum. Zaten görüyorsunuz. Bundan ilave farklı sorunuz varsa, anlamayan arkadaşım da varsa tekrar yoruma yazsın, anlatmaya çalışacağım. Beni dinleyen işçi arkadaşlarım hepinize güzel, sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.